Yön verecek olan gençleri sektörün uzmanları ile buluşturan mesleki maktayız. Burada da ödül töreni için bir araya geldik. Enerji, elektrikli itki sistemleri, hafifleştirilmiş tasarımlar ve otonom araç. Kıymetli misafirlerime de tabii ki söz vermek istiyorum. İlk olarak
Değişmesi ve bunun yeni nesilde adını mobilite olarak koymamız ve bu dikeyde en yakın çalıştığımız firmalardan bir tanesi olan, bizim için gurur verici olan F E V'in burada olması. Bugün yirmi altı takımla başlayan süreç yedi finalist takımla son bulmuş oluyor. Ama sadece bu programın son bulduğunu söyleyebiliriz. Şimdi biraz önceki aslında konuşmamızda bunu önümüzdeki yıllarda daha da büyüterek, daha da geliştirerek yapabileceğimizi ifade ettik. Fakat ne yaparsak yapalım bunun her seferinde insan kıymetine ihtiyaç duyulduğunu ifade etmek isterim. Teknoloji çok hızlı gelişiyor ama bunun altını her seferinde insan kıymetiyle geliştirip dolduruyoruz. Bugün burada yaptığımız çalışmalar, girişimcilik ekosistemi için kurduğumuz girişimcilik sermayesi yatırım fonlarıyla yine tasarım girişimcilerini, mobilite alanındaki yapay zeka girişimcilerini, efendim enerji, yenilenebilir enerji alanında çalışma yapan girişimcileri destekleyen bir fonu da burada kurduk. on dört ay içerisinde on altı tane girişime yatırım yaptık arkadaşlar. Bakın elli bin dolardan bir milyon dolara kadar yatırımlar yapıyoruz. on altı takıma, on altı girişimciye bunu yaptık. Bugün sizlerden aslında ümidim burada ödül alacak bu yedi takımın bir girişim şirketi haline dönmesi. Bu girişim şirketlerinin bugün F E V'le ortaklaşa kendi kurduğu ekosistemde daha büyük bir ekosistem oluşturmasına katkı sunması, bazı arkadaşlarımızın da bu çalışmalarda proje yöneticileri olabilecek yapıların içerisinde olması en büyük arzumuz.
Uh, was reduced now to twenty-six teams and to seven teams. Uh, so you, if you turn it into a product, if you really uh, put an innovation into a product in a car, as we see here in, in competitive vehicles on a product, and then when you see the, your idea on the street driving, that's the most satisfying. And when I see, I went through all the teams uh, today and see the satisfying, exciting eyes, that's really uh, what um, makes me happy.
de sahnede bekleyelim. Finalde tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.